Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarına yeni tığladığım güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizin için yine güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyamı hazırlarken. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. 1098 numaralı videomda bütün detaylarımı delmeden nasıl tığladığımı anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 2 numara yeşil ipimle tığladım. Yazmamın içindeki yeşil oldukça koyu, bu rengi tercih ettim. Diğer renklerim de Altın Başak marka 413 numara hardal sarısı, Altın Başak marka 117 numara kahverengi ve Altın Başak 91 numara pembe. İplerim bu şekilde, çiçeklerimi bunlarla yapacağım. Hızlı bir şekilde tığımı da göstereyim. Tığım 21 numara şöyle. Ben genelde 21 kullanıyorum bu aralar ama 20, 21, 22 numara tığların numaraları oya yapmak için gayet uygun. Devam ettiğiniz, sürekli kullandığınız bir numara varsa eğer bu numaralar içinde onunla devam edebilirsiniz. Ben 21 kullanacağım bugün. Hemen modelimize başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Bir defa tığımın ucuna ipimi sardım. Geldim şöyle tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Yine tığ battının altından girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Şöyle iki tane trabzan yaptım yan yana. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden diğer tığımı alacağım. Yine o da 21 numara. Şöyle göstereyim. Diğer trabzanımın tepesinden zincirimi sık iğne ile buraya tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Yaptığım yuvaya sık iğne ile ipimi tekrar tutturdum. Şöyle bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirimle böyle 2, 2 ilmek yapacağız, 20 tane. 3 oldu. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden. Şu anda 6 ilmeğim oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi bu şekilde hazırladım. Şöyle oldu tığımın üstündeki görüntü. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yeniden buradaki 4 zincirimden Sık iğne ile buraya tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle bir görüntü elde ettik burada. Şöyle göstereyim. Hemen örümcek yapıyorum. Örümceğim çok kısa değil. 3 tığ battı aşacağız çünkü bu örümcekle. Örümceğimi yaptım. Biraz daha büyük yapayım hatta. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı tığ battının altından girdim. Yine 2, 2 çıktım. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Geldim. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden 4 zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar düz tarafı döndüm. Düz tarafta şurada 4 zincir çekerek bıraktığım yuvadan sık iğne ile girdim. Üstüne 10 zincir çekeceğim. 10 zincirime tığda kalan ilmek birinci ilmek, zincirimin altından girip tuttuğum ipin içinden geçerek tığdaki ilmek sayısını 20'ye tamamlayacağım. Niye bugün böyle biraz netlikte sıkıntı oldu sanki. Tekrar zincirimin altından tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 5 ilmek oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi yaptım. Burada hemen tüm ilmeklerimin birden içinden geçiyorum. Sonra düğümledikten sonra geldim 4 zincirli yuvamdan sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. Yine örümceğimi yapıyorum. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar ara çimenimiz. Normalde aralarda 3 tane yapacağım ama şu anda 2 tane, iki kez anlattık diye düşünüyorum. Normal çiçek yuvamızı yapalım. Yine bir tane trabzan yapmıştım. Bir doluyorum. Yine aynı tığ battının altından ikinci trabzanım bir doluyorum. Sık iğnenin içinden üçüncü trabzanım bir doluyorum. Diğer tığ battının altından dördüncü trabzanım bir doluyorum. Diğer tığ battının altından yine beşinci trabzanım. Bu şekilde 5 tane trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. 8 zincirle örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk trabzanımızın tepesine 8 zincirimi tutturdum.
Bir tane zincir çektim. Tekrar düz yönlü döndüm. Örneğin burada 1, 2, 3 sık iğne yapıyoruz. 4, 5, 6, 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. Zincirimi çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkarak yan yana aynı tığ battının altında iki tane şöyle trabzan yaptım ve aynı çimeni yapmaya devam edeceğim. 3 tane bu çimenden bir tane yuva yaparak devam ediyorum. Ben şimdi bu çimenimi biraz arttırayım arkadaşlar. Sonra üst kısmını birlikte tamamlayalım. Ben çiçek yuvalarımı biraz arttırdım. Ara çimeni, çiçek yuvaları bu şekilde olan bir model. Şimdi üst kısmını yapalım arkadaşlar. Üst kısmının yapımı da yine fıstık yaparak devam edeceğiz üst kısmında da. Hemen şöyle pembe renkle başlayayım. Pembe ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle çiçek yuvasından tutturacağım. Önce bir netleştireyim sizin için. Çiçek yuvasından sık iğne ile burada 5 zincir çekerek bıraktığımız yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İpimi tutturduktan sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 4 oldu. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ilmek. 20 tane ilmeğimi zincirimin üstüne böyle doldurdum. Hepsini birden çıkıyorum, düğümlüyorum. Sonra yeniden aynı yuvaya düğümleyip tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. 10 zincirle yine 20 ilmek yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Kendi yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. 10 zincirle tığda kalan ilmeğin birinci ilmek, yanına diğer ilmeklerimi de yapıp 20'ye tamamlayacağım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptım. Yine tığımdaki görüntü bu şekilde. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum sıkıca. Sonra yuvaya geldim. Yeşil yuvamızdan sık iğne ile tutturuyorum. Yine sıkıştırıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Şöyle düzelttim. Çiçeklerim şöyle bu şekilde oldu. Fıstık oyası sevenler bunu beğenecek diye düşünüyorum. Diğer çiçeğimi de yapıp iplerimi yakıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Güzel bir model oldu. Özellikle fıstık oyası seviyorsanız bu örneği bence mutlaka değerlendirin. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Yakın plan fotoğrafları görmek için. Kanalıma abone olursanız, beğendiyseniz eğer beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.